It looks like you lost another one.
Mest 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 müzik işte burada. Bunca yollardan geçtik kumla. Karanlıklardan mumla. Klip çektik onda da attık tuğla. Değildik usta dedik ki durma. Kötü yorum duyma. İmza Tuğra, albüm yakında, Ömer yanında, flow akılda, klip yapınca eski hatır, kwon ölünce bağırır acıyla. Sakin, ben yemem yahni lakin her insan fani zati bazen ölümde mecazi her cani fani olsa da her fani cani değil midir yani? Önceki şarkıda yapmışım yanlış Kerem abi değil ben boş yapıyormuşum ben sarı Kerem abi tabi değilim teknolojiye tabi o yüzden atarım şarkıyı taksit taksit. Köydeki manzara kadar güzel his yok. Yemeğimi yedim artık karnım tok. İstanbul hisler bu. Oynarsan at fil çok atcan kısa rok. Atlar çatar atlarlar bana bakkaldan ne lazım mı çıkadı ağzım. Açık açık adı ağzım. Bak şu gole bak. Kırıldı hevesim twerk. Kontra atak. Bu işi bırak. Akar ırmak. Güzel film desen bir de kendine bak. Deme kal kavgadan uzak. Yoksa yiyeceğim karnına bıçak. Gerekmez hiç bakma. Gerekir biz mızrak. Tak kulaklık tak. Şarkıda ak. Kendini yakma bir beşik çak. Ağaçlar çiçek açarlar, bakarlar sonra kaçarlar. Canavarlar, karamsar, aslanlar, rahattır sananlar, söyler pembe yalanlar. Virajda yavaşlar, uzun sürer savaşlar. Köydeki manzara kadar güzel his yok. Yemeğimi yedim artık karnım. İstanbul hisler bol alır sana fil çok atcan kısa rok atlar çatır atlarlar. Bana bakkaldan ne lazım mı çıkadı ağzım.
Ya oğlum yapma böyle şeyler. Şimdi düşeceksin ya. Of.
Bak şu çatıya çıkacağım.
Oğlum yukarıdan düşeceksin şimdi ya.